Göbekli Tepe neyi saklıyor? İnsanlık tarihi için neden bu kadar önemlidir? Göbekli Tepe tapınak mıydı, barınak mıydı? Yazar Çağrı Mert Bakırcı Batı kültürünün en eski yapıtlarından birisi Stonehenge'dir. Bu iri kayaların günümüzden 7000 yıl kadar önce belirli bir düzen içinde bir araya getirilmesi birçoklarının hayal gücünü tetikler. Hatta tıpkı 4000 sene kadar önce inşa edilen Mısır piramitlerinde olduğu gibi Stonehenge ile ilgili de uzaylı iddiaları boldur. Halbuki Mısır piramitlerinin uzaylıların yapmadığı gerçeği gibi Stonehenge de uzaylılar tarafından yapılmamıştır. İnsanlar tarafından inşa edilmiş ve yıllardan beri tekrar tekrar yeniden inşa edilmiştir. Ancak ülkemiz topraklarında bulunan ve medeniyetin beşiği olarak görülen Göbekli Tepe'nin tarihi yanında Mısır piramitleri de Stonehenge'de komik kalır. Mısır piramitlerinden 9000, Stonehenge'den 6000 yıl önce inşa edilen Göbekli Tepe insanlığa ait ilk yaşam alanlarından biridir. Göbekli Tepe, Şanlıurfa ilimizden 12 kilometre civarı bir mesafede bulunan, ilk olarak Alman arkeolog ve tarihçi Klaus Schmidt tarafından 1994'te resmi olarak keşfedilen, 15 metre yüksekliğinde ve 300 metre çapa sahip bir arkeolojik alandır. Alan içinde 200'den fazla sütun, 20 farklı daire oluşturacak şekilde inşa edilmiştir. Her bir sütun 6 metre yüksekliktedir ve 10 ton kütleye sahiptir. Yapılan incelemeler bu yapıların günümüzden 10.001 10 yıl kadar önceye yani M.Ö. 10.000'li yıllara dayandığını göstermektedir. Bu, taş devrinde yaşamış insanların yerleşik yaşama geçmeye başladığı dönem ve tarım devriminin başlangıcı ile çakışmaktadır. Bu yapının atalarımız tarafından neden inşa edildiği tam olarak bilinmemektedir. En çok üzerinde durulan hipotez, göbekte Tepe'nin bir ibadet alanı olduğu yönündedir. Bu eğer doğruysa, Göbekli Tepe'yi insanlık tarihinin en eski yerleşik yaşam alanı ve ibadethanesi yapmaktadır. Hatta bu gibi alanların insan evriminin önemli bir parçası olmuş olabileceğini buradaki yazımızda anlatmıştık. Bu kadar antik bir yapının günümüzden binlerce yıl kadar önce neye benzediğini hayal etmek bile heyecan vericidir. O zamanki atalarımız neler yapıyorlardı, neler düşünüyorlardı, neler deneyimliyorlardı. Schmidt şöyle anlatıyor. Tarih öncesi insanlar ceylan ve diğer vahşi hayvan sürüleriyle yaşıyordu. Göç eden kaz ve ördekleri üzerine çeken, nazikçe akan nehirlerden su içiyorlardı. Meyve ve fındık ağaçlarından besleniyorlardı ve ve... Emmer ve Eynkon gibi yabani arpa ve yabani buğday çeşitlerini barındıran yabani tarlaların bir deniz gibi dalgalanmasını izliyorlardı. Burası onlar için bir cennet gibiydi. Göbekli Tepe'nin Keşfi Göbekli Tepe aslında ilk olarak 1963 yılında Chicago Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi ortaklığı ile tespit edilmiştir. Ancak bu ekipler keşfettiklerinin antik bir yerleşim alanı olduğunu fark etmemişlerdir. Çünkü bölgede kazı yapmamışlardır. 1963 yılında yaptıkları yüzey taraması sırasında bazı taşlar tespit etmişlerdir ve bunu aseramik neolitike ait olarak kategorize etmişlerdir. Bazı taş yüzeylerini mezar taşı zannetmişlerdir. Bundan yola çıkarak bölgenin tarih öncesi kalıntılarının Bizans mezarları ile örtüldüğü sonucuna varmışlardır. Göbekli Tepe çok uzun yıllar boyunca tarım alanı olarak kullanılmıştır. Yerli çiftçiler bölgedeki taşları sıklıkla yerinden oynatarak kazı alanının üst katmanlarını etki etmişlerdir. Hatta bazı sütunları sıradan taş sanarak kırmışlardır. Nihayet 1994 yılında yeni bir kazı alanı arayan Alman Arkeoloji Enstitüsü'nden Klaus Schmidt, 1963 tarihli raporu inceledikten sonra bölgede kazı yapmaya karar vermiştir. Şanlıurfa Müzesi ile işbirliği yaparak bölgeyi kazı alanı haline getiren Schmidt, nihayetinde Göbekli Tepe adı verilecek olan antik yaşam alanını keşfetmiştir. Atalarımız neden Göbekli Tepe'yi inşa ettiler? Bu soru arkeologların kafasını uzun bir süredir karıştırmaktadır. Sorunun cevabı birkaç katmanlıdır. Öncelikle bu bölgenin yaşı doğru bir şekilde tayin edilebilmelidir. Bunu yapmak için en az 4 farklı radyokarbon testi yapılmıştır. Kazı alanının C bölgesi adı verilen yerden alınan UA19561 numaralı sütunların üzerindeki pedojenik karbonat kaplamadan alınan örnek, Göbekli Tepe'nin M.Ö. 7560 ila 7370 yılları arasına ait olduğunu göstermiştir. B bölgesinden alınan UA19562 numaralı kaplama örneği, bölgeyi M.Ö. 8280 ila 7970 yıllarına tarihlendirmiştir. Üçüncü katman olarak bilinen yerden alınan HD 20025 ve HD 20036 numaralı kömür örnekleri, bölgeyi M.Ö. 9130 ila 8620 yılları arasına tarihlendirmiştir. Yani Göbekli Tepe'nin binlerce yıl önce inşa edildiği kesindir. Ancak ilginç bir şekilde Göbekli Tepe'nin bir yerleşim alanı olduğunu gösteren kanıtların hiçbirine ulaşılamadı. ...hiçbir kap kacak, hiçbir ev veya çöp çukuru... ...hiçbir doğurganlık figürü bulunamadı. Alet kullanımına dair hiçbir veri ulaşılamadı. Hiçbir taş çekici veya bıçağı rastlanmadı. Bu, bölgenin jeolojisi dolayısıyla pek de şaşırtıcı olmayabilir. Çünkü bol miktarda kireç taşı üzerine inşa edilmiş olan Göbekli Tepe'nin işçileri... ...muhtemelen çok sert aletler olmaksızın bile... ...taşları kolaylıkla sütün haline getirebildiler... ...ve çok da zorlanmadan birkaç yüz metre taşıyabildiler. Asırlar geçtikçe daha önceden gelenlerin inşa ettikleri dairesel sütun yapıları çamur içinde kaldı ve gömüldü. Yeni gelenler eskilerin üzerine yeni sütun daireler inşa ettiler. Böylece Göbekli Tepe'nin meşhur tepe kısmı inşa edilmiş oldu. Ludwig Maximilian Üniversitesi'nden arkeozoolog Joris Peters, 1998 yılından bu yana Göbekli Tepe'den çıkarılmış 100 binden fazla kemik kalıntısını inceledi ve birçoğunda kesik izlerini ve kıymıklı uçlara rastladı. Bu, İnsanların o dönemde aletler kullanarak hayvanları kesip doğradığını gösteriyor. Yani alet kalıntısına rastlanmamış olsa da sadece aletlerle yapılabilecek izlere rastlandı. İncelenen örneklerin on binlercesi vahşi hayvanlara aitti. Bu da Göbekli Tepe'yi inşa edenlerin avcı toplayıcı yaşam biçimine sahip olduğunu gösteriyor. Peters şöyle diyor. Var olan kalıntıların neredeyse hepsinin vahşi avlara ait olması Göbekli Tepe'de yaşayan insanların henüz hayvanları evcilleştirmediğini ve tarıma başlamadığını gösteriyor. Ancak bu demek değil ki bu dönemde yaşamış insanlar büyük değişimlerin başlangıcında değildi. Göbekli Tepe'nin bir tapınak olarak inşa edildiğini düşünen Şimit'in de söylediği gibi önce tapınak geldi, sonraysa şehir. Ona göre bu, tepedeki tapınak 150 kilometre uzaktan bile insanların gelip ibadet edebildikleri bir yapı olabilir. Burada bulunan av kalıntıları, Sadece beslenme amacıyla değil, aynı zamanda ölülere ve belki de tanrılara sunulan adaklara ait olabilir. Tapınak mı, barınak mı? Yapının bir tapınak olduğunu gösteren doğrudan bir kanıt yok. Bazı uzmanlar bir tapınak değil de bir barınak veya sığınak olarak inşa edilmiş olabileceğini de düşünüyorlar. Çünkü muhtemelen antik atalarımızda barınma ihtiyacı ibadet ihtiyacından çok daha güçlüydü ve uzak bölgeler arasında göç ederken bir dinlenme noktası olarak inşa edilmiş olması çok daha olasıydı. Fakat yine de yukarıda yer verdiğimiz hayvan figürleri gibi çizimleri, şamanik inancın kökenlerinin burada başladığının düşünülmesine neden oluyor. Belki tam bir tanrı kavramı henüz oluşmamış olsa da, ölüm gibi korkutucu deneyimleri açıklamak isteyen atalarımız, kendilerinden büyük güçler ve inanç sistemleri geliştirmeye başlamış olabilir. Bu da sonradan Sümerler'de görülecek olan, tarım, hayvancılık ve dokumacılığın kutsal dağ Ekur'dan insanlara getirildiğine yönelik inancı açıklayabilir. İlginç bir şekilde sütunlar üzerindeki çizimlerde toplu bir şekilde avlanmaya veya yaralı hayvanlara yönelik vahşi çizimlere rastlanmıyor. Dahası, yapılan çizimlerde aslanlar, yılanlar, örümcekler ve akrepler gibi hayvanlardan ziyade dönemin insanların muhtaç olduğu geyik gibi hayvanlara daha çok yer veriliyor. Bu da Göbekli Tepe'nin daha kutsal ve arınmış bir yapı olduğuna yönelik düşünüşe kanıt olarak gösteriliyor. Ancak bazı arkeologlar buna karşı çıkıyorlar çünkü daha azınlıkta olsa da oldukça ilginç, adeta psikedelik ve vahşi çizimlerde yer alıyor. Örneğin her ne kadar akrep gibi hayvanlara çok yer verilmemiş olsa da, sütunlardan bir tanesinde ufak bir çanta büyüklüğünde bir akrep çizimi bulunuyor. Halbuki bu büyüklükte bir akrebin yaşamadığını biliyoruz. Aynı çizimde çakal benzeri bir hayvanın kaburga kemiklerinin kırılarak açıldığını görüyoruz. Bir diğerinde gözsüz ördek benzeri bir çizim yer alıyor ve bu ördek Oldukça detaylı çizilmiş bir yaban domuzunun üzerinde yüzüyor. Yaban domuzunun penisi ise erekte olmuş halde. Bir diğer rölyefte bir tilkinin genel hatları çizilmiş. Ancak penisinin olması gereken yerde çok sayıda yılan karnından fışkırıyor. Bir diğer çizimde bir akbaba kanatlarından birinde yuvarlak bir cismi taşıyor. Ayaklarının altında kafası kopmuş bir erkek gövdesi var. Penisi yine kalkmış halde. Belki de çizilen hayvanlar mitolojik karakterlere karşılık geliyordu. Göbekli Tepe neden önemli? Göbekli Tepe'nin en büyük etkisi avcı toplayıcı atalarımıza yönelik fikirlerimizi köklü bir şekilde değiştiriyor olmasıdır. Genellikle avcı toplayıcıların sanat gibi unsurlardan uzak olduğu büyük yapılar inşa edemeyecek düzeyde olan insan grupları olduğu düşünülmekteydi. Benzer şekilde avcı toplayıcılarda karmaşık sembol sistemlerinin bulunmadığı, sosyal hiyerarşilerin henüz netleşmediği, görev dağılımının çok kısıtlı olarak yapılabildiği düşünülüyordu. Ancak eğer ki Göbekli Tepe yerleşik yaşama geçmemiş, göçebe avcı toplayıcılar tarafından inşa edildiyse, bu fikri tamamen baştan düşünmemiz gerekiyor demektir. Çünkü bu sayılanlar olmaksızın, neredeyse 90 bin metrekare alana yayılan bir yapı inşa etmeniz mümkün değildir. Ayrıca Göbekli Tepe, o zaman diliminde olan diğer kazı alanlarından çok daha karmaşık bir mimariye sahiptir. Göbekli Tepe'nin keşfinden bu yana, onun da benzer yapıda olan Hanzan Tepe, Karahan Tepe, Elbet Suvan Tepesi, Sefertepe ve Tası Tepe gibi diğer yapı alanları tespit edilmişse de bunların birçoğu Göbeklitepe'den çok daha küçük ve basit yapılıdır. Ancak bu diğer alanların keşfi ve coğrafi konumları bu yapıların gerçekten de avcı toplayıcıların toplanma ve belki de ibadet alanları olduklarını doğrulamaktadır. Bir görüşe göre Göbeklitepe diğer tüm bu küçük toplanma alanlarının merkezinde bulunuyordu ve adeta bir üst görevi görmekteydi. Göbekli Tepe ile ilgili bilinmeyen çok fazla soru işareti var. Örneğin keşfedilen taş çizimlerinin tam olarak ne anlama geldiği çözülebilmiş değil. Göçebe toplumların böylesi bir yapıyı inşa edecek şekilde organize olmayı nasıl başardığı halen tam olarak bilinmiyor. Eğer bu yapı içinde kimse yaşamadıysa yapılan hayvan çizimleri, totem ya da kötü ruhlara karşı bir büyü gibi görülebilir mi? Kimse bilmiyor. Ancak ne olursa olsun M.Ö. 8000 yılı civarında Göbekli Tepe işlevini yitirmeye başladı ve artık insanlar buraya yeni sütunlar yapmayı bıraktılar. Nihayetinde ise bu ilginç yapıyı tamamen terk ettiler. Binlerce yıl boyunca toprak altında uyumuş olan bu sıradışı keşif, insan evriminin geçmişine güçlü bir ışık tutmak isteyen bilim insanlarının araştırma ve çalışmalarını bekliyor. Veya Carl Sagan'ın dediği gibi, ''Oralarda muhteşem bir şey keşfedilmeyi bekliyor.'' seslendiren Altay Kenger